Hungry Dragon hileli oyununu yükleyeceğiz. Hungry Dragon yüklemek için arkadaşlar Google'a veyahut da Chrome'a girmeniz gerekiyor. Ben Google'dan gireceğim arkadaşlar. Google'a hemen yazıyorsunuz Android Oyun Club arkadaşlar. Şu gördüğünüz yazıyı yazıyorsun en üstteki. Android Oyun Club'a tıklıyorsunuz. Kurt resimli bir şey olması lazım. Altında da hileli yükleyebileceğiniz oyunlar. Buraya arkadaşlar büyütecin olduğu yere arama kısmına Dragon yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de çıktı. Ben size yine diyeyim. D R A G O N Dragon yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları büyük yazıyorum. Daha kolay çıkıyor. Git diyorsunuz. Aşağıda 86 tane Dragon of Berk falan. Yani buradan da istediğiniz hileli oyunlar falan varsa Dragon yani ejderha oyunları buradan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle yaptığınızda çok fazla oyun çıkıyor. Yine arkadaşlar söylediğim gibi en üstteki ilk çıkan sayfadaki Hungry Dragon V2.8 tıklıyorsunuz arkadaşlar üstüne. Siz başkasını da eğer bu yüklenmesi alttakilerini de yükleyebilirsiniz. Buradan hemen geliyorsunuz, yani şuradaki ejderhalar falan görebilirsiniz buradan. Yani eğer oyundaki ejderhaları bunları beğenmediyseniz veyahut da buradan video da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada bir adam Hungry Dragon Android hileli videosunu çekmiş arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz oyunu. Hemen arkadaşlar gidelim ve buraya basıyorsunuz. En üstteki uzun linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Short URL link çıkıyor arkadaşlar. Oyun indire tıklıyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Size çıkmayabilir bu devam et. Devam et diyorsunuz. Arkadaşlar sizin telefon numaranızı veyahut da başka bir şeyinizi istiyorsanız oradan hemen çarpıya basıp çıkıyorsunuz. Buraya gelince arkadaşlar CKY tab'a tıklıyorsunuz. Buradaki yazılımlar yani size bir zarar vermiyor. Sadece işte mesaj falan geliyor telefonunuza veyahut da tabletinize. Eğer o mesajlara tıklamazsanız veyahut da bakmazsanız size hiçbir zarar yok. Hemen CKY tab tıklıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Tekrar indirmek istiyor musunuz diyor. Ben tekrar indirmek istemiyorum. Hemen iptal et diyelim. İptal edildi mi? İptal et. İptal et, iptal et. Heh. İptal edelim arkadaşlar. Çünkü bende var zaten. Neyse. Arkadaşlar oyunumuz yüklendiğinde dosyalarıma geliyor. Dosyalarımdan indirilenler ve APK dosyalarını bulabilirsiniz. Buraya geliyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Uygulama hazırlanıyor diyor. Yükleye bastığınızda arkadaşlar ana ekranınıza tam buraya geliyor arkadaşlar. Boş bulduğu bir yere geliyor. Ben onu yine buraya koydum. Ana ekranda böyle gözüküyor arkadaşlar. Eğer Eğer yükleyemezseniz aynı şekilde hileli oyunlar nasıl yüklenir diye Google'a yazarsanız arada APK dayı var, APK indir var. Hile APK hile dayı mı ne var arkadaşlar. Onlardan da indirebilirsiniz ama ben onları tavsiye etmiyorum. Çünkü sizin telefon numarası falan istiyor. Ondan sonra telefonunuza veya tabletinize boş boş mesajlar geliyor her zaman. Ben mesela onu denedim arkadaşlar. Şu anda çok fazla mesaj geliyor yani. Size söyleyebilirim. Belki size yararım doktor diye denedim arkadaşlar. Ama şu anda olmuyor. Hemen yani bu kadardı. Videomu sevdiyseniz like atmayı ve de beğenmeyi unutmayın. Hileli oyunlar yüklemek istediğiniz, yani yükleyemediğiniz hileli oyunlar olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben yükleyebilirim. Burada 3 tane hileli oyunumuz var arkadaşlar. Hungry'lerin üçünde, yani Hungry Dragon veya da Hungry Shark tüm oyunları yüklenebiliyor Android Oyun Club'dan. Çünkü izin verilmiş gibi bir şey herhalde. Çok fazla oyuna izin veriyorlar. Benim burada 3 tane oyunum var. Eğer beğenirseniz bunları oynayarak videolar çekeceğim. Eğer videolardan yüklemeden önce videolar izlemek istiyorsanız bana abone olup yorum yazmanız yeter arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyorum ve de 23 Nisan'ınızı kutluyorum. Bugün 23 Nisan değil ama 23 Nisan'da video çekemeyeceğim. Çünkü babamın ameliyat olduğu için onun yanına gideceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz koronavirüsle mücadele yüzünden onun yanına gidemiyorum. Bir hafta sonra falan gideceksin dediler. 23 Nisan'da gidebileceğim ancak yanına. Dualarınızı eksik etmeyin. Babama bir şey olmasın lütfen arkadaşlar, dualarınızı eksik etmeyin.